Tatile gideceğiz.
Arkadaşlar, size 10.000 dolar verersek nereye tatile gidersiniz?
Güzel soru.
Bence hemen gidelim.
Şimdi 10 bin dolar.
Önerin nedir abi?
10 bin dolar ne kadar yapıyor?
Neyle? Dolarla mı? Dolarla 10 bin dolar güzel para ya.
Şimdi 10 bin dolar.
Evet.
Dolar kaç para oğlum? İlk önce bir ona bakalım. Dolar 7.50. 10 bin dolar.
Zaten yurt dışına gittiğimizde senin o çeviriyi yapmana gerek yok abi.
Güzel para.
Direkt dolar.
Yurt dışı ne alaka yurt dışı? Hemen yurt dışı.
Neden? Şimdi tatili burada mı yapacaksın? 10 bin dolar söylüyor.
Belki farklı bir şey kuracağız kafamızda.
2000 dolar söylemiyor abi ya. 10 bin dolar söylüyor. 10 bin.
Ya kardeşim ben sana 2000 dolar vereyim de git.
Yani 2000 dolar. Bak abi lafımı kes. 2000 dolar nereye gidecekse 1000 dolar yol parası.
Bir sakin ol, bir sakin ol, bir kuralım, bir bakalım ne var ne yok.
Yanlış yapıyorsun ya abi, böyle tatil mi olur?
Lan senden bir bok olmaz da tatil olur yani.
Tamam abi, sen istediğin bir yeri falan söyle.
Neyse.
10 bin dolar ne yapabiliriz?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Şimdi sana kalırsa Bodrum falan dersin ama tamam.
Yok yok. Bence ne yapalım biliyor musun?
Abimsin, bir şeyler söyle. Evet.
Şimdi 10 bin dolar ya, güzel para. Tamam mı? 10 bin dolara bence 5000 dolarını kaç para yapıyordu kardeşim şimdi bu?
TL mi?
TL'de kaç para yapıyordu?
7.8'den çarp ya.
7.8'den 10 bin dolar. 78 bin lira.
78 bin. Evet.
Güzel para. Amına koruz ortalığı.
Nerede ortalama? Avrupa'da mı? Avrupa'da mı?
Bak bence ne yapalım? Benim şimdi biliyorsun İstanbul, Bodrum, kıyı şeridi falan filan piyasam çok benim.
Nereye?
Ya sonuçta bu haydan geliyor bu para yani, anladın mı?
Evet.
Haydan geliyor. Emeğimizin karşılığı değil yani.
Aydan geliyorsa Türkiye'de harcamanın bir şeyi yoktur abi.
Ya bir dakika kardeşim. Belki böleceğiz.
Şimdi yurt dışına gidelim, yurt dışına, yurt dışına, tamam mı?
Bir hafta.
Adam gibi bir hayat sürelim.
Ya oğlum zaten ne yazacak?
Bak öldüğümüzde kabir taşının üstünde şu yılda yaşadılar yaz.
Avrupa'ya mı gitti diyecek.
Hayır, şu yılda yaşadık deriz. Tamam mı?
Şu yılda yaşadık.
Şimdiye kadar ne yaşadık ki? Bak 10 bin dolar veriyor. 2000 dolar yol masrafı, 8 bin dolara ver elini Avrupa.
Oğlum sen hayatında 10 bin doları bir arada gördün mü lan?
Belçika'ya falan gideriz.
İlk önce onu konuşalım.
Hollanda falan görürüz.
Gördün mü?
Peynirini yeriz.
Gördün mü? 10 bin doları bir arada gördün mü?
Peyniri vardır Hollanda'nın. Sen Hollanda'nın peynirini yedin mi?
Ha? Oğlum 2,5 liraya çalışan adamsın. Neyin peşindesin lan sen?
Şimdi ama 10 bin dolarımız var.
Yok ya mı da? Dur bir dakika, yok. Ne yapacağımızı da...
Hayır veriyor, adam veriyor.
Tamam veriyor da kardeş.
Değil mi?
Veriyor da kardeşim şimdi.
Sen 2000 dolar şeyini geç. Bak.
Bence ne yapalım bak kardeşim. Beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Bak biz bence bir şehir seçelim.
Ben abinim lan, beni dinle. Hayırdır oğlum?
Tamam abi.
Beni dinle. Bak ben sana söyleyeyim. Bu 78 bin liraya ne yapalım biliyor musun kardeşim?
Ve
Şimdi bu bize haydan geliyor. Anladın mı? Biz şimdi buna bir dümen çevirelim.
ne demek?
Güzel bir dümen çevirelim.
Abi ben savaşacağım mı? Çabuk
Şimdi diyorum ki güzel böyle bir alalım şu 50 kağıdı. Tamam mı hani? Biz yalandan böyle bir bilet ayarlayalım.
E
Sallıyorum. Senin dediğin gibi Avrupa'ya.
e Ama az önce Türkiye söylüyordun.
Tamam mı? İşte 2,5.
Ne oldu?
Lan oğlum bir dur. Pahalı olduğu için.
Hadi lan. Evet. Ya ben zaten söyledim 10 bin dolar.
Lan oğlum pahalı olduğu için diyorum yani.
Sen ha.
Gidiş pahalı, anladın mı?
Tamam.
Pasaportu, vizesi, cartı, curtu falan, bileti derken.
10 bin doları veren vizesini de halleder abi. Sen vizeyi falan geç.
Lan göt.
10 bin dolar bizim paramız.
Beni dinle. Lan sesimi sözümü kesme oğlum.
Değil mi? Bizim.
Dur bir dakika. Diyorum ki ben sana.
Bak şimdi abi kardeş şeyini geçeceğim ha.
Bak bak dinle beni dinle. Biz gideceğiz şimdi, tamam mı?
Ne?
Yalandan benim böyle dümenci arkadaşlar var, sıkıntı yok.
Nerede?
Çözeriz.
Avrupa'da mı?
İstanbul'dan bir dur oğlum.
Tamam. Abi benim kafam gitti Avrupa'ya.
Tamam mı? Tam Avrupa olacak, tamam sıkıntı yok lan, Avrupa olacak.
Avrupa'da var mı?
Sen rahat ol.
Senin Avrupa. He.
Sen rahat, Avrupa'da olacak, rahat ol.
Heyecan yaptım biraz, çabuk ol.
78 bin liraya biz anasını sikeriz ortalığı. Mantık kur.
Diyeceğim ama 78 bin lirayı bir arada görmemişsin. Hani ben gördüğüm için konuşuyorum. Anlatabildim mi?
Şimdi sen gördün onu böyle harcayamazsın, böyle senin için şey gelir ama benim için heyecanlı olur abi ya.
Şimdi ben sen rahat ol. Şimdi iki tamam mı, alacağız.
Ben
Bak alacağız. Tamam mı? Gideceğiz, bütün hepsini sahte evrakları koyacağız. Tamam mı kardeşim?
abi biz tatile gidiyoruz, dümen çevirmeye gitmiyoruz abi ya.
Lan bir sussana. Sussana. Dümen çevireceğiz.
Sahte evrak mevrak değil ya.
Parayı alacağız oğlum. Rahat ol.
Normal şekilde turizm yerine gideceğiz, biletimizi alacağız.
Beni dinle, beni dinle.
Belçika'ya falan gideceğiz ya.
Kaç para? Kaç para? 10 bin, bak 10 bin dolar para veriyorlar.
10 bin dolar evet.
Şimdi altımıza iki tane motor çekeceğiz kardeşim.
Hı. Zaten o olması gereken bir şey.
Bak.
Motorsuz ben senin şimdi motor olacak diye ben seninle gidiyorum.
Tamam.
Düşün.
İki motor alacağız.
Motor senden kıymetlidir.
Bak lan dinle.
Tamam abi ya.
İki tane motor alacağız. Kaç para kardeşim? 25'ten 50.
Fazla fazla şey yapıyor abi ya.
25'ten 50.
Ne?
Tamam mı? 50 bin lira. Anladın mı kardeş? 8 bin liraya da biz ayarlayacağız o dümenleri falan filan. Biz gidiyoruz bak yurt dışına nereye? New York'a gidiyoruz falan filan. Kestik biletleri.
Brooklyn'e gideriz.
Oraya da gideriz anam, sıkıntı yok. Yalandan biz para verdik mi? Vermedik. Kaldı bize 28 bin lira para.
Evet.
Doğru mu? Yani 28 bin lira ne yapar? Kaç bin dolar yapıyor kardeş?
Neredeyse 4000 dolar falan.
4 bin dolar, 5 bin dolar de.
Üç buçuk.
5 bin dolar de.
Evet tamam.
Tamam mı? Biz üstüne de koyarız. Belki kırparız motorlardan falan fıstık.
Tamam.
Anladın mı? Yaparız. Ondan sonra anasını satayım var ya. O 5 bin dolar da bizim gezme paramız olur kardeş.
İyi tamam da. Çok güzel parayı sen veriyorsun onu.
Buradan çıkarız Yunanistan'a. Yunanistan'a gideriz. İki tane motor, iki gacı falan filan.
Abi Yunanların alayının amına koyayım ya. Ben Yunanistan'a gitmem bir kere.
Lan. Niye lan?
Yunanistan, Ermenistan aynı bir şeydir. Ben tatile gidiyorum.
Tamam, tatile gideceğiz.
Sefil ülkelere gitmem ben. Avrupa istiyorum.
Oğlum bizim zaten motorumuz olacak.
Avrupa. Avrupa dediğin Yunanistan'dan sonra başlar.
Kafayı çalıştırsana oğlum.
Senin coğrafyan çalışmıyor. Senin bilgin yok.
Kafa kafa çalıştır kafa.
O yüzden küçük kardeşe bırakacaksın bazı şeyleri.
Mantıklı, mantıklı.
Sen dümen çevirmelerde, bir numarasın.
Diyeceksin ki.
Bak deminden beri konuşuyorsun.
Eyvallah, onu biliyoruz.
Onu öyle yaparız. Ortalığın amına falan şey koyarız. 3000 doları böyle yaparız. Sahte evrak mevrak motor.
Lan oğlum şş, bana bak.
Ama bu işin tatil tarafı var abi ya.
Tamam, diyelim ki kabul ettiremedik. Kabul ettiremedik, gitti 10 bin dolar.
Abi burası tarla başı falan değil ki. Tatil tatil gidiş.
Tamam, kabul ettiremedik.
Tatile gideceğiz. Neye kabul ettiremedik abi? Bak.
Uyuşmadık. Sen Avrupa'ya gitmek istiyorsun. Ben Türkiye'ye gitmek istiyorum.
Bilet parası. Senin söylediğin o.
Nasıl olacak?
Bak senin söylediğin aşamada biz tatilden çok hayır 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 hayır.
He. O zaman 10 bin dolardan da olacağız oğlum. Ben gitmiyorum o zaman seninle hiçbir yere.
Şimdi bak sen söyledin ama şimdi ben söyleyeceğim.
Ben de gitmiyorum o zaman.
Senin söylediğin olay bizim tatilden çok depresif bir yaşam tarzına girmemize bir yol açar. Sahte evrak yap, onu yap, bunu yap. Böyle bir tatil olmaz. En güzeli yasal şekilde adam veriyor bize 10 bin doları, değil mi? Biz anneden babadan 10 bin dolar mı gördük?
Sana vermiyor ki.
Görmedik.
Ben gördüm.
Sen de görmedin.
Ben gördüm oğlum. Kendi adına konuş.
Sen iş yaptın, patronun parasını gördün. Senin mis gibi gördün.
Sen rahat ol.
Abi senin değildi onlar.
Benim param değil mi oğlum? Emeğimin karşılığı.
Bak şimdi 10 bin doların 1000 dolar, 1000 dolar, 2000 doları yol parası, tamam mı?
Hayırdır oğlum? E
7-8 bin dolar bizim tatil paramız.
E
Şimdi bu 7-8 bin doları biz hangi...
Döndüğünde avucunda ne var?
Abi lirayı bırak Avrupa.
Fotoğraflar mı?
Bak abi biz Amerika ve Avrupa söylüyorsun sen.
Yanındaki karılarla böyle fotoğraf çekilecek. Ya bir siktir oğlum bak.
Amerika ve Avrupa söylüyorsun abi ya.
Şş, beni dinle, beni dinle.
Sen şimdi burada bir araba
Buraya gel. Biz eğer bunu çözersek altımızda iki tane motor olacak oğlum.
Abi ben seninle hiçbir yere gitmem. Ver adamların 10 bin dolarını, hiç yere gitmiyorum.
Hayalini süsler. Ya oğlum senden bir bok olmaz.
Ben Azerbaycan'a geri döneceğim abi ya, amına koyayım ya.
Ben sana söyleyeyim, senden bir bok olmaz.
Böyle bir şey mi olur?
Ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar ne karar verdiniz?
Karar verdik abi, evde oturuyoruz. Sen 5000 doları ver, ben cebime koyacağım. Bu da 5000 doları cebine koysun. Ya da sen bu dümenciliği bırakacaksın.
Normal şekilde
Oğlum adam duymuyor, adam duymuyor. Gerizekalı. Adam duymadı. Mal mısın?
Ortak bir kararınız var mı? Yoksa parayı alamıyorsunuz.
ortak var. Ortak karar var. Şimdi sen dinle bak. Şimdi 10 bin doları ne yapacağız abi? Yol parası, masraf, her
Sizin bir ortak kararınız olmadığı için 10.000 doları size vermiyoruz.
Oldu oldu.
Bir sonraki videoda 10.000 doları almaya çalışacaksınız.
Neden? Bak gördün mü? Bak gör.
Hep senin yüzünden abi ya. Hep senin. Bizim tatil ayarımız.